Merhaba arkadaşlar, ben Yakup, sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da Survival yani hayatta kalma serimize devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son yukarıya şöyle bir yapıt yapmıştık. Gördüğünüz gibi evimizi kaybetmeyelim diye böyle bir yapıt yapmıştık. Şunu kıralım, bu gereksiz ya. Bunu alalım. Bunu da şuraya koyalım. Her neyse, böyle bir yapıt yapmıştık arkadaşlar. Evimizi kaybetmeyelim. Biz alçak bir yere indiğimizde evimizin tepesinde bu olduğunda bu bizim evimiz, onu görelim diye onu yapmıştık. Gördüğünüz şu an evim bomboş. Nasıl neler yapacağım hiçbir fikrim yok. O yüzden gidip biraz çalışalım. Sonra gelelim. İlk başta bana beleşe şey veren, zırh veren zombiye çok teşekkür ediyorum. Kendisine buradan saygılar. Resmen adam bana gel, gel buraya gel. Ok falan verdi bana. Biz kıralım. Biri bize ok mu atıyor? Şunu koyalım. Ne oluyor? Aa, örümcek sesi. Tehlikeli mi? Bakalım. Uf, kaç tane var lan? Bayağı var ya. Gel gel. Onu Lan bunlar tırmanabiliyor muydu? Ana, ben bilmiyorum. Şu ağları falan toplayalım. Sıçacaklar ya. Üf. Yemek yiyelim biraz. Tamam. Bunlar yetecektir şimdilik. Şunları hemen evimize bırakalım. Ya ben şimdi maden nasıl bulacağım? Onun için pek fikrim yok arkadaşlar. Ok yapalım. Ok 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 ok. Bir tane var. Allah'ım ya. Şunlardan biraz alalım. Yapabiliyorduk sanırsam.
Tamamdır, ok yapabiliyoruz. Ok yapalım. Mesela bunu yani nasıl yapacağım tabii ki de biliyorum. O kadar da değil ama maden bulmam gerekiyor. Şu an iki okum var. İyi. Güzel bir rakam yani. O kadar da kötü bir rakam değil. Ama okumu şimdilik kullanmayacağım. Çok sıkıntılı böyle. Acayip sıkıntılı zamanlarda kullanmam gerekiyor okumu. Şunları da bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Tekrar al. Bunu bırak. Tekrar al. Bunu al. Tamam. Çık. Çıkabilirsin. İzin veriyorum. Şimdi gidelim. Evimizin şeyli olması çok iyi. Bizim maçımızdan da. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu ya. Videoyu burada sonlandırmam gerekiyor. Bir işim çıkıyor. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın böyle çabuk bitirdim videoyu. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.